Agalar demek ki olay Yavuz komutanımdaymış. Bak bir araya geldik, otomatikman aksiyon başladı. Ulan yeminle sırt sırta çarpışmayı nasıl özlemişim ya.
Keşanlı, senin ben özlemini... Affedersiniz. Suçluymuşuz gibi bütün ülke bizi arıyor oğlum.
Oo! Aga sen meseleye yanlış yerden bakıyorsun. Bak, beraber miyiz? Beraberiz. Çatışma var mı? Var. Ben sonuç odaklı bakıyorum.
Ya bir susun ya.
Köşede durayım, bunu indirelim.
Mücahit abi binerse ben de inmek zorunda kalırım, baştan söyleyeyim.
Aslanım be.
Allah'ım bir tane akıllı gönder bize. Tamam yarım akıllı da olur. Lafı ağzımdan aldın Hafız. Ne kadar uzak ev?
Polise falan yakalanmazsak 15 dakika.
Herkes iyi mi?
İyiyiz komutanım.
İyiyiz komutanım.
Bir şey hatırlayan var mı ya?
Aga bende hiçbir şey yok. Yıl kaç acaba? Nere lan burası?
Allah çok geçmiş olamaz komutanım.
Liseli kızlar gibi aranızda mı konuşacaksınız? Bir sorunuz varsa bana sorun.
Komutanım biz neden buradayız? Bizi sınava mı tabi tutacaksınız?
Neden? Sınava mı ihtiyacınız var?
Hayır yok komutanım.
Öyle mi? Neden yok?
Çünkü biz özel kuvvetleriz.
Üniformalarınız nerede o zaman? Yat yere! Şınav pozisyonu al. 50 şınavla başlayın. Tanıdın mı?
Evet komutanım.
Goncanı istiyor musun?
Evet komutanım.
Ne kadar istiyorsun?
Çok istiyorum komutanım.
Göreceğiz.
Özel kuvvetlermiş. Çapkınlık nasıl gidiyor Karabatak?
Ben o işleri bıraktım komutanım.
Neden? Kalbin mi kırıldı?
Hayır komutanım.
Senin bir kalbin yok, ateş açar. Sizin neyiniz varsa bundan sonra benim. Siz hiçbir bok değilsiniz. Değersiz pisliğin tekisiniz. Hanım evladısınız. Korkaksınız. Ali Aydar.
Emredin komutanım.
Taksimetreyi açtın mı? 45 dakikanız var. Şu kapıdan çıkıp 45 dakika içinde çok değerli bir hedefe ulaşmanız gerekiyor. Kaç oldu Feyzullah?
Sıfır komutanım.
Aferin. Tik, tak, tik, tak. Zamanınız daralıyor beyler. Tik, tak, tik, tak. Ne oldu Yavuz? Marangozluğa benzemiyor mu? Sürün! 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 Vatan sizi unutsa bile siz vatanı unutacak mısınız? Unutmayacağız komutanım! Vatan sizi öldürse bile vazgeçecek misiniz? Vazgeçmeyeceğiz komutanım! Sürün! Sürün! Sürün!
Ulan ben aşık oldum galiba.
Beyler, bu kadar kolay değil.
Ben buraya hayatta çıkamam komutanım. Siz gidin.
Biz ne zaman arkamıza adam bıraktık oğlum? Hadi. Kaç dakikamız kaldı?
Bir dakikadan az komutanım.
Yetmez, bulmamız lazım. Yetmez.
Ne yapıyoruz komutanım?
Hafız ne diyorsun? Vallahi çıkarız komutanım.
30 saniyeden az kaldı komutanım.
Hadi o zaman gidip üniformalarımızı geri alalım.
İşte bu be.
Hadi elime bas, elime bas. Tamam, tut. Hadi çaylak.
Yemin töreni için yerlerinize marş marş! Silah ve arkadaşlar. Ben de özel kuvvetler mensubu olarak. Ben de özel kuvvet mensubu olarak. Vatanıma. Vatanıma. Milletime. Milletime. Bayrağıma. Bayrağıma. Atatürk ilke ve ilke silahıma bağlı kalacağım. Görev arkadaşlarım. Her zaman ve her tür şartta kanımın son damlasına kadar mücadele ederek ve milletimi mahcup etmeyeceğime, şehitlerimizin ve gazilerimizin anına ve şanına yakışır görev anlayışıyla her türlü vatan hizmetine daima hazır olacağıma, namusum ve şerefim üzerine Namusum ve şerefim üzerine and içerim. And içerim.
Nasıl oldu? Haberiniz var mıydı?
Vallahi birden oldu.
Marmaris'te misiniz?
Yok, Antalya'dayız bu sefer.
Turizm jandarma mı?
Evet, turizm jandarma.
Planda değişiklik yok değil mi? İstemeye geliyorsunuz.
Tabii. Yok değişiklik.
Bak artık işin de var.
Aynen.
Feyzo. Ben seni çok özledim.
Ben de boncuğum. Konuşuruz tekrar.
Tamam, öptüm.
Önce sen kapat.
Kıyamam ben sana. Sen kapat.
Hadi sen kapat.
Hayır, sen kapat.
Kapat kızım, hadi önce sen kapat.
Lan sinir etme adamı, kapat işte.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Bak boncuğum, bu yakışıklı abimle de aşıktır.
Memnun oldum yenge.
Ben de.
Keşanlı abimi tanıyorsun zaten.
Maalesef. <laughs>
Yenge ayıp oluyor ama.
Burada abilerin abisi Ali Haydar abimiz. Biz ona Hafız diyoruz. Merhaba, memnun oldum.
Merhaba, ben de memnun oldum. Siz de turizm jandarmasınız değil mi?
Hayır, değilim ben.
Nasıl? Orası turizm jandarma bölüğü değil mi?
Güzelim, biz tünele giriyoruz.
Nasıl?
Komutan geliyor, ben kapatıyorum, arayacağım seni. Hadi görüşürüz.
Abi ne yapıyorsun ya? Yakacaksın çocuğu.
Oğlum Müslümanın yalan söylediği nerede görülmüş?
Abi bizimki mecburiyetten.
Hadi anan yufka yürekli söyledin anladık. Gizlilik vazife icabıdır. Vatan millet meselesidir. Düşmanını kandırmak için yalan söylersin, anlarım. İnsan sevdiğine yalan söyler mi?
Abi şimdi orası öyle de.
Orası burası yok. Ben sevmem öyle şey. Var beni karıştırmayın.
Ali Haydar abin haklı oğlum. Bugün sevdiğine yalan söyleyen yarın bize de söyler. Değil mi lan aşık? Doğru. Tüh boyun posun devrilsin. Ahlaksız.
Vay be. Ben böyle bir satış görmedim abicim ya. Vallahi tebrik ediyorum sizi.
Hep söylüyorum, hep söylüyorum ama dinleyen kim?
Neyse. Daha çocuk.
Allah Allah.
Yettik be, az dayanın.
Herkesi uyaralım. Asıl sızma başka yer olabilir.
Girsinler de gömelim hepsini buraya.
Bir tanesi içeri sızarsa utancımdan kahrolurum.
El bombası! İyi misin? Cahit abi. Abi. Cahit abi. Cahit abi. Cahit abi.
Aşık!
Abi kötü mü? Çok mu kötü? Abi kötü mü? Çok mu kötü? Kötü mü? Ölecek miyim abi?
Ne olur artık gidelim buradan.
Ver şunu.
Hasta bir anam var. Dayanamaz.
Sık dişini koçum, bir şey olmayacak. Korkma, yok bir şey.
Öleceğim değil mi ben? Ölecek miyim?
Sakin ol. Sakin ol aslanım. Ölmeyeceksin, sakin ol.
Çok sağ ol.
Durumu nasıl?
Komutanım acil müdahale edilmesi lazım. Hastaneye gitmemiz lazım.
İyi misiniz? İyiyiz.
Komutanım kaçıyorlar, düşelim peşlerine.
Mevzinizde kalın. Kimse çıkmayacak.
İyi misiniz?
Komutanım şu çocuğu acil hastaneye yetiştirelim ne olur.
Tamam, ambulans geliyor.
Geldi. Hadi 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 hadi.
Kurşun içeride.
Kalp atışı düzensiz, hemen taşımamız gerekiyor.
Hadi. Tut tut tut. Kaldıralım kaldıralım hadi. Hadi.
Kaldır.
Dikkat edin.
Haydi.
Sarsmadan.
Koçum. Koçum yaşayacaksın aslanım. Yaşayacaksın, dayan.